Sayın izleyiciler, ben Doktor Şekip Altunkan. Bugün de YouTube kanalında şeker hastalığıyla göz ilişkisinden bahsedeceğim.
Şeker hastalığı göze vurur derler hocam. Gözde ne gibi sorunlara yol açar bu durum?
Şimdi tabii göz tahribatlarının önemli nedenlerinden birisi, gözdeki hastalıklardan, önemli kronik hastalıklardan birisi göze vuran şeker hastalığıdır. Hatta diyabetik göz diye bir durum vardır Deniz Hanım. Bunu birçok şeker hastası da bilir zaten. Gözde değişik şekillerde tahribatlar yapar. Ama ilk belirtisi bazen şekerde çok yüksek olduğu zaman bulanık görmeler olur. Görme keskinliğinde azalma olur. Bunun en önemli nedenlerinden birisi gözdeki lensin şişmesi, göz içindeki organların ödeminden kaynaklanır. Ama göz özellikle şeker hastalığında mutlaka kontrol edilmesi gereken organların başında gelmektedir.
Peki hocam, şekerin göze vurmasının belirtileri nelerdir?
Şimdi ben daha önce bahsetmiştim konuşmalarımda. Şeker hastalığı sinsi bir hastalıktır demiştim. Çoğu zaman belirti vermez. E, tamamen tesadüfen saptanır. Hatta göz muayenesinde bile tespit edilebilir. E, şeker hastalarındaki göz e, tahribatı da çoğu zaman belirti vermez. Rutin bir göz muayenesi sırasında da görülebilir. Ama şeker hastalığına bağlı göz e, belirtileri e, erken belirtiler ve geç belirtiler olmak üzere değişik belirtiler vardır. Yaptığı tahribata göre belirti verir. İsterseniz o tahribatlardan bahsettikten sonra belirtilerden kısaca bahsedebilirim.
Peki hocam, şekerin gözde yaptığı tahribatı arttıran başka hastalıklar var mıdır?
Tabii şimdi ben öncelikle şeyden bir bahsedeyim. Gözdeki tahribatları kısaca bahsedeyim. Birincisi en çok yaptığı tahribat retina tabakasıdır. Retina tabakası beyinle göz arasında astar şeklinde bir tabakadır. Buradaki damarlarda kırılmalar, kıvrılmalar, ondan sonra damar sertliği ve retinada o retinanın görmeyi sağlayan alanlarında problemlere yol açar. Bunu tabii hipertansiyon, sigara ve İşte yüksek kolesterol de bu e, olaya katkıda bulunur. Retina şeker hastalığında en önemli e, tahribat alanlarından birisi, körlüğe kadar gidebilir. Bunun yanında makula dediğimiz yine görmede önemli, retinanın önemli organlarından birisinde ödem olur. Eğer tedavi olmazsa körlüğe kadar gidebilir. Yine e, şeker hastalığında katarakta eğilim vardır. Katarak dediğimiz o lens, çoğu insan biliyor artık, lensin kalınlaşmasıyla giden bir hastalık. Bu normal kişilerde yaşlanmayla beraber olur ama şeker hastalarında normal kişilere göre iki misli oranda katarak görülür. Göz tansiyonları, glokom dediğimiz göz tansiyonu şeker hastalarında yine normal şeker olan kişilere göre fazla görülür. Ama bu tahribatları artıran en önemli faktörler hipertansiyon, yüksek kolesterol, sigara kullanımı gibi e, kronik hastalıklarda şekerin bu yaptığı tahribata katkıda bulunur.
Son olarak hocam, şekerin tedavisiyle bu tahribatlar önlenebilir mi?
Şekerin tedavisiyle çok güzel bir soru sordunuz Deniz Hanım. Şeker hastalığının tedavisiyle bu tahribatlar önemli ölçüde önlenir. Daha doğrusu retina bozuklukları önemli ölçüde önlenir. Körlüğe kadar gitme olayı engellenebilir yüzde doksan doksan beş oranında. Bu nedenle retina problemi olan kişilerin mutlaka şeker hastalarının tedavi olmasında büyük fayda vardır. Tabii tamamen yok edilmez ama geciktirilir ve ağır bir şekilde dönüşmesi önlenebilir. Bunu unutmamalar lazım şeker hastaları. Ben burada kısaca şekerin retinadaki tahribatlarla ilgili birkaç belirti söylemek istiyorum Deniz Hanım. İnsanlar bunu akıllarında tutsunlar. Eğer şeker hastalığında bulanık görme varsa, görmesinde dalgalanma olursa, görme keskinliğinde azalma olursa, görmede karanlık alanlar varsa ve e, mesela renkleri ayırt etmede güçlük çekiyorsa mutlaka bir göz, göz doktoruna gitmesi lazım. Aslında şeker hastalarının belli aralıklarla göz doktoruna gidip göz diplerini kontrol etmelerinde fayda var. Şekerde göz ihmal edilmez. Son söz olarak bunu söylemek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim sayın seyirciler. YouTube kanalımı izlemeye devam ediniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.